Merhaba oyun severler, yepyeni bir O S M videosuyla yine karşınızdayım. Söz verdiğim gibi hafta sonuna size taktik yağdıracağım demiştim. Taktiklerimizin ilki hepinizin çok beklediği, güncel olmasını istediği ee, ofansif taktik dört üç üç B taktiği ya da A taktiği ama genelde ben B'yi tercih ettiğim için B koordinasyon olarak daha güzel, ee, daha uyumlu taktiklere. A'yı tercih edenler de var ama yani ben B'den daha çok verim aldığım için size B'yi öneriyorum arkadaşlar. Bu arada e, eşimle beraber güzel bir YouTube kanalı açtık. Orada da hepimizin mutfağına, lez-, damak tadına uygun lezzetler sunacağız. Gurmeniz ben olarak e, bunu da haberini vereyim dedim. İnanın çok güzel lezzetler var. Bunu evde rahatlıkla eşinize, annenize, ailenize gösterip de uygulatabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Onun linkini de şimdi kanalı tam oluşturmadım. Ee, videosu falan hazır. İnşallah onu da yarın bir gün hem kendi kanalımda tanıtıp da e, desteklerinizle kanalı yükselteceğiz. Buna eminim. Bir de son olarak taktiğe geçmeden arkadaşlar, bu arkamda yok ettiğim yerde e, birkaç arkadaşım şey demiş, işte ben hediye göndermek istiyorum, arkana asar mısın falan diye. Benim de hoşuma gitti cidden. Eğer sizler de arkama sizden hatıra olsun diye, ne bileyim poster olur, size anlatan bir şey olur, herhangi e, bir sizlerden gelenler diye bir şey açacağım arka tarafıma. E, yolluyorlarmış. Benden adres falan istediler. Verdim. Eğer yollamak isteyen varsa sizden de bir hatıra ol-, olsun isterseniz içinizden ne geliyorsa söz aç-, asacağım oraya. Absürt olmadıktan sonra. E, bunda da güzel bir oluşum olacağına inanıyorum. Ee, şimdi geçelim taktiğimize arkadaşlar. Bu arada beni ilk defa izliyorsanız Hamza Ayaz YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, O S M adına bir sürü şey var. Taktik videosu var. E, kaşif videosu var. E, O S M ile ilgili güncellemelerde gelen özellikler var. Var da var. O S M adına tepeden tırnağa her şey var. Bu arada P U B G videolarıma da destek bekliyorum arkadaşlar. Siz izledikçe öne çıkıyor. Siz izledikçe öne çıkıyor. Daha da artıyor. Şimdi gelelim taktiğimize arkadaşlar. Taktiğimize ge-, geçerken şöyle en son beş üç bir birde kalmışız. Kadroyu sıfırla. Dizilimi çok önemli. Unutmayın vereceğim taktiğin. Aslında benim dört üç üç, e, Şubat taktiğimin biraz oynanmış hali. Denedim denedim. E, birkaç arkadaş patlıyoruz deyince ben de uygulamayı biraz daha genişleterek, e, devam ettim arkadaşlar. Bakalım şimdi e, buraya arkadaşlar zaten fırsatçı golcünüzü koyuyorsunuz. Burada da sağ kanadınız varsa sağ kanadınızı, yoksa da o kadar önemli değil. İnanın bu mevkilerle ilgili mevkilerin cacık olduğunu anlatan bir videom var. E, o kadar takılmayın mevkilere. İnanmayan, istemeyen varsa girsin burada videolarımdan arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim hemen. Kafanızda çok soru işareti kaldığına eminim. Çünkü sağ açığım yok, sol açığım yok diye isyan edenler var. Lütfen e, Videoyu görürsem o kadar çok video yayınladı ki. Hah, burada oğlumla beraber şöyle bir hareketimiz var. Mevkilerle ilgili gerçekler diye. Lütfen bunu izleyin. Kafanızdaki soru işaretleri gitsin arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim buraya. Dizilim arkadaşlar. Mesela en düşük defans olanı ortaya koyduk. Diğerlerini sağa sola yayacağız. Bu Mahrez şeyde olduğu için alamadık. Gelelim buraya. Buradaki isimler inanın o kadar önemli değil. Mesela bu adam oynuyor da bu adam oynayamayacak mı? Alakası bile yok. Şimdi gelelim buraya, defansif orta saha koyarsanız daha güzel olur. Evet, ya da iki yönlü. Mesela Rafinha birbirine yakın özellikle iki yönlü bir orta saha. Onu buraya oturtabiliriz arkadaşlar. E, rahatlıkla oynar bu da. Sol bekimizi koyduk. E, stoperimizi koyduk. Geldik buraya. Stoper. Buraya da sağ bek koyacaksınız. Sağ bek. Bak bende yok mesela, kullanmıyor mu? Tabii ki kullanıyorum. Bu adamı koyuyorum, kullanıyorum. Ama burada önemli olan hücumu en yüksek olanı sağa koymak. Evet, bunu unutmayın. Bunu değil, hücumu en yüksek olanı sağa koyacağız. Buradaki seçeneklerimiz arasında. Burada da kalecimizi oturttuktan sonra arkadaşlar dizilimimiz böyle olacak. Şimdi gelelim ince ayarlara. Dediğim gibi defansif orta saha bulursanız daha güzel olur arkadaşlar. Kanatları kullan, yine oynayacağız. Ee, mevkilerimiz tabii ki sabit olacak. Burada rakibe göre botsa falan iyice hücum yapabilirsiniz ama sabit kalmak daha mantıklı arkadaşlar. Offside'ımız yine açık olacak. Bakın offside'ı ne zaman kapatacağız? dört beş bir, dört iki üç bir, beş dört bir, altı üç bir kaleyi görünce vur yapıyorsa, unutmayın, kaleyi görünce püf nokta, kaleyi görünce vur yapıyorsa offside kapalı olacak. Diğer türlü tüm taktiklerde offside'ı açabilirsiniz bu taktiğe güveniyorsanız. Hakemimiz mavi ise yeşilse, e, sarıysa agresif, sarı sarı hakemde şöyle bir ayrıntı var arkadaşlar. Maçı yüzde yüz yenmeniz lazım. Agresif oynayın, riski alın ama zaten yeneceğinize eminseniz sarıya normal şekilde çıkmanızı tavsiye ederim. Çünkü sarı hakem yüzde elli kırmızı kart şansı demek, unutmayın. Ee, turuncu artık e, kıpkırmızı, yani agresif hakemlere de normal şekilde çıkıp da mücadelemizi vereceğiz arkadaşlar. Risk alıp da agresif oynayan var. Bir maç yemiyor, bir maç yemiyor ama öbür maç kırmızı kartla buluşuyor. Unutmayın bunları. Şimdi gelelim ince ayrıntımıza arkadaşlar. Ee, baskımız e, neydi onun adı? Öbüründe hatırlıyorsunuz elli dörttü. Bunu da altmış bir yapacağız. Biraz daha ileri sardık. Ofansımız yetmiş sekiz olacak arkadaşlar. Evet, yüksek hızla paslaşmada yetmiş beşte kalabilir. O da iyidir arkadaşlar. Bunu yetmiş üç, yetmiş bir gibi o arada gezdirin ama zaten önemli noktalar burada rakibe yakın oynamak ve ofansif olarak yetmiş sekizi seçmek. Bu düşürmeyin, arttırmayın. Yani düşüğü de iş yapar eyvallah ama inanın bu şekilde daha güzel verim aldım. Ee, mükemmel sonuç aldım.
Emin olun, e, siz de bundan çok e, güzel performans alacaksınız arkadaşlar. Şimdi gelelim uzmanlara. Yeni başlayan arkadaşlarımız bilmediği için yine tekrardan anlatıyorum. Bakın kaptanımızı ilk on birimizin en yaşlı oyuncusundan seçiyoruz. İlk on birimizin en yaşlı oyunculardan e, Sydney vardı. Bir de bu vardı otuz bir yaşında da onu seçtik. O kadar isim önemli değil, emin olun. Yaş önemli. Penaltıyı forvetime vurdurdum. Friki'yi şimdi forvetle e, orta sahayı karşılaştık. Hücumu en yüksek olan vurdurduk. Orta sahada tabii ki hücumu en yüksek olana korner yaptık. Şimdi bak buralar neden önemli? Eğer sen burada bir de bir oyuncuya en fazla iki, iki yetki verin. Üçüncüde kafası karıştı deyip de verimi düşüyor. Ee, şimdi bir oyuncuya iki tane yetki verdikten sonra en fazla. Şimdi penaltıcıyı neden buna verdim? Çünkü benim orta saham daha güçlü olduğu için iki e, yetki vereceğimden o yüzden forvetin en güçlü olanını seçtim. Buraya geldik. Burada karşılaştırdık. Şimdi burada doğru frikikçi, doğru kornerci demek artı bir gol atarsın frikikten üç puan alırsın. Bir korner atarsın üç puan alırsın. Bir penaltı atarsın üç puan alırsın. Bunlar önemli arkadaşlar. Buraları atlamayın. Buraları atladıkça siz patlıyorsunuz. Şimdi gelelim bunu kimlere uygulayacağız? bir. Ev sahibiyiz. Rakiple eşitiz. Rakip bize saldırıyorsa yap. Ev sahibiyiz. Rakip bizden bir iki rank düşük. dört iki üç bir, beş üç bir bir, altı üç bir kontratak uzun topla geliyorsa mutlaka yap. Unutma. Ama rakibimiz bize eşitiz. dört beş bir, dört, dört beş bir, dört iki üç bir, ne onun adı? beş dört bir ile geliyorsa bunu yapma artık. Burada artık farklı taktikleri yap. Bunu yapma. Rakibimizden yedi sekiz rank üstünüz. Neyle geliyorsa gelsin bunu yap. Emin ol. Sadece dediğim şekilde offside'ı nasıl kapatacağımızı önceden anlatmıştım. Orada yeniden sar, yeniden dinle. Tekrardan üstünden geçip videoyu genişletmeyeyim. Ee, rakipten düşüyoruz. Rakip bize saldı, şey, rakip bize dalıyorsa artık burada e, yani rakipten yedi sekiz rank düşüksek artık taktiğimiz dört beş bir ya da beş üç bir bir olmalı. dört beş bir daha güzel taktiktir, emin olun. yedi sekiz rank farkta. Deplasmandayız. Rakiple eşitiz. Rakip bize saldırıyorsa deneyebilirsin. Tavsiye etmiyorum ama deneyebilirsiniz. Geniş, genelde eşit oranlarda deplasmandaysanız beş üç bir bir, dört beş bir, dört iki üç bir taktiklerini tavsiye ederim. Bunu patlayabilir eşitlerde. Rakipten beş altı rank üstünseniz rakip ofansif çıkıyor ya, yap gitsin. Yer onu. Çok nadir patlar.
Rakipten üstünüz. Rakipten iki üç ranka kadar arkadaşlar yapmayın. Rakipten beş altı ranka kadar yükseksek yapın. Rakibiniz botsa mutlaka yapın. Deli gibi gol atarsınız. Yani çok nadir bir iki sıfır, üç sıfır bitti. Çok deli gibi gol giriyor. Emin olun, denedim yani hesabımda. Ee, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu hafta iki videomuz, iki taktik videomuz daha var. Onlar da gelecek. Unutmayın. Takipte kalın.